Ben de herkes kadar aşık oldum. Hepsi güzel başladı ama bazılarında ben terk ettim, bazılarında da terk edildim. Çok ağladığım zamanlar da oldu. Sevdiğim ilk kadın mesela. Benden fersah fersah uzaktaydı. Aşık olmanın hüzünlü bir şey olabileceğini işte o zaman öğrendim. Karşılık beklemeden sevmeyi de. Geriye dönüp bakınca anladığım şey şu.
Niye ağlıyorsun?
Sevmek, sevilmekten daha güzel bir şey. Sevilmeden sevmek, içimizdeki ateşi alevlendiriyor. Sevmeden sevilmekse sadece bir yük. Bazı şeyler var ki anlamak için çok şey yaşamak gerekir. Onun için sahip olduğumuz en değerli şeyler onlardır. Bir aşk.
Hareketin Allah'ı bir defa orada.
Şunu gördüm mesela, Beşiktaş sadakat demek.
Allah'ım benim çocuklarım bir şey görmedi, şampiyonluk görmedi, böyle güzellikler görmedi.
Benim asi ruhumu kapatmayın ulan.
Bir maçtan önce camide namazımı kılıp maça gideceğim falan bir olay olmuş. Caymaz'ın herhalde kulağını kesmiş adamlar. Birden bir yere gittim. Bam güm bir kavganın önüne girdim.
Hacı Baba dediğimiz hayatta Beşiktaş ulan derdi. Yani güzel bir laf. Hayatta gerçekten Beşiktaş.
Bu hafta şampiyonluk geldi. Ben spiker olmaya karar verdim.
Süper.
Hep Allah dedim. Her zaman Allah dedim.
Ben futbolcu olmaya karar verdim.
Bak bu daha iyi fikir.
Sahayı kapatacaklarına rögar kapaklarını kapatsınlar. Millet düşüyor ölüyor.
Seviyorum ulan!
Çarşı marka falan değildir. Çarşı bir ruhtur.
Biz geceden yatardık o zamanlar. yedi sene Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı kapalı tribüne sokmadık.
Ben taraftarlık bazında artık yani Türkiye'de rekabet edebileceğim bir taraftar kitlesi kalmadı.
Bir gün lastiğimi kesmişler. Tahmin ettim Beşiktaşlılardır diye düşündüm.
Ben vazgeçtim. Ornitolog olmaya karar verdim.
Ya bir yürü git ya.
Bir karar.
Aradan bir zaman geçti. Benim arabanın dört lastiğini birden kestiler bu kez.
Vur Alen! Gel bakayım, vur bakayım nereye? Bu tarafa hemen.
Bakkalın da arkadaşıdır, yanında hafif fıstık, tezgah arkasında tekel birası içen abi.
Asi ruh.
Boş ver be Umut. Sonunda Numa olmayan Pascal üçgeninden kimseye hayır gelmez be abim.
Haziran'da.